Sevgili vatandaşlarım, bugün bu saatte tam şu anda insan hayatı kurtarabilmek için binlerce sağlık çalışanımız kendi canını tehlikeye atıyor. Maalesef kaybettiklerimiz de oluyor. Rahmetle anıyor, onlara şükranlarımı sunuyorum. Binlerce hastamız bu hastalıkla mücadele ediyor. Hepsine Allah'tan şifa diliyorum. Hayatını kaybedenlerin mekanı cennet olsun. Ailelerine ve yakınlarına başsağlığı dilerim. Bu ülkede hayat devam edebilsin diye hastalanma riskini göze alıp çalışmak zorunda olan milyonlarca vatandaşımız görevinin başında şu an. Aralarında benim de mesai arkadaşlarım var. Allah onların her birisini korusun. Hepsine minnettarım. Maalesef bugün işini kaybetmiş, dükkanını kapatmak zorunda kalmış, neyle nasıl geçineceğini, ailesinin karnını nasıl doyuracağını bilemeyen milyonlarca vatandaşımız da kara kara düşünüyor. Sokak simitçisi kardeşlerim, garson kardeşlerim, yük taşıyarak hayatını kazanan hamal kardeşlerim, kuaförler, onların yanında çalışan kalfalar, çıraklar ve daha nice meslekler, niceleri. İşte sizlerle zorlukları beraber aşabilmek için 30 Mart pazartesi sabaha bir bağış kampanyası başlattık. Ve maalesef bildiğiniz nedenlerle ancak 1,5 gün açık ilanla bağış toplayabildik. Bu süre zarfında zor durumdaki vatandaşlarımız için kullanılmak üzere Büyükşehir Belediye'mizin hesaplarına 6 milyon 529 bin liralık destek geldi. Hesaplarımıza bu kadar kısa sürede 6 milyon 529 bin lira yatıran hayırsever tam 12.604 vatandaşımıza şükranlarımı sunuyorum. Onlar zorluğu, sıkıntıyı el ele aşacağına inanan temiz ve cesur yürekler. Bu açık ilanla bağış kampanyasına tanıtımlarla devam edebilsek eminim on binlerce hayırsever daha bu ağır taşın altına elini koyacaktı. Fırsatı olmayıp yüreğinden dahi geçen on binlerce vatandaşımıza teşekkür ediyorum. Bağımız devam edecek. Yalnız burada belirtmek isterim ki bir devlet bankası olan Vakıfbank hukuki olmayan şekilde alelacele hesabımızı bloke etmiş ve 2100 hayırseverin bağışladığı 900 bin lira bloke durumda kalmıştır. Vakıfbank yönetimine sesleniyorum.
Bu milletin gözünden düşmek istemiyorsanız, ihtiyaç sahibi İstanbulluların ahını almak istemiyorsanız, 2100 kişinin gönülden ve güvenerek belediyemize, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağışladığı o 900 bin lirayı derhal gönderin. O ne sizin ne de belediyenin parası. Onlar ihtiyaç sahibi insanların parası. Bu vebalin altında kalmayın. Şunun da müjdesini vermek isterim ki yaklaşık 9000 yeni ihtiyaç sahibi ailemize 6 Nisan pazartesinden itibaren 300 ve 600 liralık 2 aylık alışveriş kartı desteğine bu bağışlarla başlıyoruz. Evet, yaklaşık 9000 yeni ailemize, bize başvuran yeni ailemize gelir durumuna göre 2 aylık 300 lira ve 600 lira arasında nakit kart desteğine 2 aylığına başlıyoruz. Güzellikle kullanın. Tekrar hayırsever yurttaşlarıma minnetlerimi sunuyorum. İnşallah İstanbul'da kimseyi darda ve açıkta bırakmayacağız. 16 milyon İstanbullu hemşerimle beraber. Aramızdaki bu önemli bağış bağı hiç kopmayacak, emin olabilirsiniz değerli İstanbullular. İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak biz 2020 yılı sosyal yardım bütçemizi 401 milyon lira olarak belirledik. 230 bin aileye zaten sosyal yardım götürüyoruz. Kuşkusuz bunu belirlerken küresel salgın daha ortada yoktu. Salgının yarattığı ekonomik belirsizlikler özellikle garson gibi, berber kalfası, çırağı, hamal gibi, sokak satıcıları gibi günübirlik işle hayatını kazanan on binlerce, yüz binlerce kardeşim işlerin ve hayatın durması nedeniyle ihtiyaç sahibi haline geldi ve gelmeye devam ediyor. O yüzden yetkimi kullanarak gerekmesi halinde belediyemizin sosyal bütçesine 374 milyon lira daha kaynak aktararak 775 milyon liraya çıkarabileceğiz. Sizleri hiçbir zaman yalnız bırakmayacağımızı söylemiştik. Tüm İstanbul hemşehrilerim ve İBB olarak bu zor günleri atlatmak için gerektiğinde 374 milyon lira ek bütçe çıkararak sosyal yardımlarımızı 775 milyon liraya çıkarabilecek güçteyiz. Hukuken belediye bütçesinde sosyal yardımlar bütçenin %3'ünü geçemez. Yine de hiç ummasak bile zor zamanlar daha da uzarsa meclis kararıyla yönetmelik değişikliğine giderek %3 oranını da yükseltmek mümkün. Bunun için de çalışıyoruz.
Evet sevgili İstanbullular, bu zor bir süreç ama bizim dayanışma ve yardımlaşma duygularımızın karşısında hiçbir zorluk galip gelemez. İstanbullular da paylaşmaya, bölüşmeye, zorda olan hemşerisinden elinden tutmaya çaba gösteren insanlardır. Bir yanda İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve onun kaynakları, öte yanda sizlerin desteğiyle bu zor günler geride kalacak. Hep birlikte başaracağız. Sağlıklı, huzurlu, mutlu ve keyifli yeni İstanbul günlerine bir an önce kavuşmak dileğiyle hepinize saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum. Birlikte başaracağız.